Doktor Doruk bebeğini gezdirmeye mi çıktın?
Evet.
Nereye götürüyorsun bunu?
Biraz tutak tek tek götür bak burada.
Evet göster bakalım. Ay Doruk oradan nasıl geçireceksin bebeğini? Dur. Bebeğin düştü anneciğim ya. Doktora götür. Koy sepete çabuk. Ağlıyor ağlıyor. Koy buraya götür anneciğim.
Ulan.
Götür anneciğim doktoru. Hadi götür bakalım doktoru. Ay yine düştü. Al al ağlıyor. Çok ağlıyor anneciğim. Al bebeğini. Koy buraya anneciğim. Götür doktora. Tut yavaş gel.
Nerede tuttu?
Bak orada bekliyor doktor. Hadi bakalım git. Dur. Buradan geçirelim gel. Hah, götür bebeğini anneciğim. Buradan geçirebilirsin Doruk. Hah, doktora gidelim.
Tuttu bak bebek ağlıyor.
Doktor bebek ağlıyor, bir bakar mısın?
Ne oldu bebeğimize? E, işte burada işte ağladı bak ağlıyor.
No, düş.
Bebeğimizi verin.
Ver bakalım Doruk bebeği. Bir bak bakalım.
Yok.
Bir doktor baksın bakalım. Doruk sen de yanına geç anneciğim. Bak bakalım bebeğinin nesi varmış. Ağlıyor ama neden ağlıyor sor bakalım.
Neden ağlıyor bebek? Düştüğü için ağlıyor olabilir.
İyi mi Doruk?
Kalbi çok hızlı atıyor.
Korkmuş mu Doruk?
Annemin
Çok mu korkmuş anneciğim?
Evet.
Hmm, ne yapalım bu bebeğe şimdi biz?
Biraz
Öksür bebek. Öksür de.
İki.
Öksürsün bakalım. Evet. İyi mi şimdi? İlacını içir Doruk.
İlacını da yazalım.
İlacını da yazdın. İçir bak.
Ben bu.
Tamam. Ki iyileşti mi?
İki.
Evet. Geçmiş olsun.
Tamam. Teşekkür ederiz. Koy anneciğim. Teşekkür et doktora.
İki dedim.
Tamam.
Mama.
Koyduk buna. Dur otursun bu. Oturttur.
Oturtturalım.
Evet oturtturalım. Biz de bu sepetini yapalım. Bak bu sepetini çıkmış anneciğim. Bu sepetin buralarını. Bunu da buralarını yapalım. Tamam oturttur şimdi bebeği.
Atamadım.
İyileşmiş. Bebek oturuyor. Hadi bakalım Doruk.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal. Görüşürüz Doruk. Görüşürüz doktor. Evet artık oradan düşmeden Doruk bebeğini götürecek. Evet arkadaşlar. Oradan düşürmeden sürmeye başarabilecek mi bakalım? Evet bebek geliyor. Çok mutlu. Doruk onu düşürmeden götürdü. Dön anneciğim buradan, burası çok güneş. Evet arkadaşlar Doruk bebeğini gezdirdi. Gezdirmeye çıkarttı. Bebeği iyileşti. Kanalımıza. Fulya ne oldu bebeğine?
Çok ağlıyor.
Hastalandı mı?
Evet, dur, hastaneye götürmem lazım.
Ay çok ağlıyor. Bakalım ateşi var mı? Ateşi de var. Acilen senin araba çağırman lazım. Var mıdır acaba? Bir bakalım.
Bilmiyorum.
Hadi yola çıkalım.
Aa, bir tane araba buldum. Dur dur araba.
Hadi git çabuk çabuk.
Doğru.
Bırakın.
Hadi bakalım Doruk götür.
Hastaneye götürebilir miyim bunu?
Götür Doruk, hadi hastaneye götür, bebek hastalanmış. Hadi anneciğim.
Yapayım.
Arabayı sür.
Arabayı sür anneciğim sen. <laughs> Hadi. Hadi böyle baş. Hadi bakalım. Gidin hastaneye götür oğlum bebeği. Çok ağlıyormuş. Git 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 daha git. Müzik de aç bebeğe, belki iyi gelir. Bak bakalım burada hangi müzik var. Bak bakalım, bırak şimdi. Sen sür. Sür sür bakalım, dur. Dur annem, bu neymiş? Sür anneciğim sür, bebek hastaneye yetişmesi lazım.
Of, bebeğim çok ağlıyor. Acil olabilir misiniz? Çabuk olabilir misiniz?
Anne.
Ağlıyor aşkım. Çok mu ağlıyor Doruk?
Evet götürün.
Hadi
Gidiyoruz.
Hastaneye götüreceksiniz bizi.
Arabaya götür çabuk hadi.
Kaza yapacak araba.
Evet. Doruk hastaneye götürdü. Şimdi do- muayene etsin doktor, evine götür, tamam mı? Hadi teşekkür ederiz Doruk bizi götürdüğün için. Fulya hadi bakalım. Evet.
Ay sonunda hastaneye geldim. Doktor ve çok, bebeğim çok hastalandı. Muayene eder misiniz?
Ateşi mi var anneciğim? Ateşi var mı bebeğin?
Açayım istiyorsanız.
Bir bak bakalım ateşi var mıymış? Ölç bakalım ateşini. Ölç bakalım. Ka- Ay çok hasta olmuş. İlaç yazın olur mu? İğne de yapın. Yaptınız mı iğnesini? Evet, çok ağlıyor. Birazdan susar.
Ağlıyorum.
Ay sustu galiba. İğneniz iyi geldi. Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Teşekkürler.
Alabilirsin bebeğini. Hadi götür bakalım onu.
Teşekkür ederim doktor bey.
Evet arkadaşlar, Doruk ve Fulya'nın kısa bir videosu, oyun videosunu çektim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Doruk el salla anneciğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.